Donald Henry Gaskins on üç Mart bin dokuz yüz otuz üç tarihinde Amerika'nın Güney Carolina şehrinde doğdu. Güney Carolina, Florence ilçesinde bir dizi gayrimeşru çocuğun sonuncusu olan Julia Parrott'un çocuğu olarak dünyaya geldi. Gaskins yaşına göre çok küçüktü ve üvey babası ve sokaktaki diğer çocuklardan sürekli şiddet görüyordu. Bu da sonunda onu Güney Carolina'daki en üretken seri katiller haline getirecekti. Donald Gaskins on bir yaşında okulu bıraktı ve yerel bir garajda arabalar üzerinde çalışmaya başladı. Orada çalışırken Danny ve Marsh adında iki çocukla tanıştı. Hepsi aynı yaştaydı ve okul dışındaydılar. Bu yüzden bir araya geldiler ve kendilerine The Trouble Three adını verdiler. Üçlü evleri soydular, fahişeleri aldılar ve hatta bazen küçük çocuklara tecavüz ettiler. Küçük çocukları polise gitmesinler diye tehdit ettiler. Sonunda üçlü, Marsh'ın küçük kız kardeşini toplu tecavüz etmekten yakalandıktan sonra ayrıldı. Ceza olarak ebeveynleri çocukları kanlar içine kalana kadar dövdüler. Danny ve Marsh bundan kısa bir süre sonra bölgeyi terk etti. Donald Gaskins evleri tek başına soymaya devam etti. Yetişkinlik zamanlarında boyu bir altmış üç ile bir altmış beş arasındaydı ve yaklaşık elli dokuz kilo ağırlığındaydı. Gaskins'in yaşamı annesinin büyük ölçüde ihmali ve bir erkek akrabası tarafından taciz edilmesiyle karakterize edilmişti. Görünüşe göre annesi ona o kadar az ilgi duyuyordu ki başıboş kendi halinde büyüyordu. Gaskins çevresi tarafından genellikle sokak akıllısı, keskin bir mizah anlayışı ve arkadaş canlısı, eğlenceli bir kişiliği olan büyük bir manipülatör ve dolandırıcı olarak tanımlandı. Gaskins'in bir yaşındayken bir şişe gaz yağı içtiği ve bunun da üç yaşına kadar kasılmalara neden olduğu söylenir. Gaskins on üç yaşında genç bir kadını ailesinin evine zorla girerken yakalayınca kafasına baltayla vurarak saldırmaktan suçlu bulundu. Floransa'daki Güney Carolina Beyaz Erkekler için Endüstri Okulu adlı reform okulunda beş yıl hapse mahkum edildi ve burada mahkum arkadaşları tarafından düzenli olarak tecavüze uğradı. Reform okulundan kaçtıktan sonra evlendi ve gönüllü olarak cezasını tamamlamak için geri döndükten sonra Gaskins bin dokuz yüz elli birde on sekiz yaşında serbest bırakıldı.
bin dokuz yüz elli üçte genç bir kıza çekiçle saldırmaktan tutuklanıncaya kadar kısa bir süre tütün tarlasında çalıştı. Orada sigorta dolandırıcılığına karıştı. Yerel tütün çiftçileriyle işbirliği yaparak ahırlarını bir ücret karşılığında yakmak için bir ortakla çalıştı. Çevredeki insanlar Gaskins'in ahır yangınlarıyla ilişkisini merak etmeye başlamıştı. İşvereninin kızı ona ahır yangınları hakkında soru sorduğunda panikledi ve elinde çekiçle kızın kafasını ikiye böldü. Ölümcül bir silahla saldırı ve cinayete teşebbüsten beş yıl hapis cezası aldı. Güney Carolina hapishanesinde altı yıl hapis cezasına çarptırıldı. Orada hapishanenin en korkulan adamı Hazel Brazil'i Gaskins'in nefsi müdafaa olduğunu iddia ederek öldürmesiyle mahkum arkadaşlarının saygısını kazandı. Sonuç olarak Gaskins kasıtsız adam öldürmekten fazladan üç yıl hapis cezası aldı. Ancak o andan itibaren kurban yerine saldırgan olmuştu. bin dokuz yüz elli beşte bir çöp kamyonunun arkasına saklanarak hapishaneden kaçtı ve Florida'ya gitti. Burada gezici bir karnavalda işe girdi. Bir süre sonra yeniden tutuklandı. Gözaltına alındı ve Ağustos bin dokuz yüz altmış birde şartlı tahliye edildi. Hapisten çıktıktan sonra Gaskins hırsızlık yapmaya ve çalıntı malları çitle çevirmeye geri döndü. Şartlı tahliyesinden iki yıl sonra on iki yaşındaki bir kıza tecavüz etmekten tutuklandı. Ancak cezasını beklerken firar etti ve Gürcistan'a kaçtı. Gürcistan'da yeniden tutuklandı ve sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Kasım bin dokuz yüz altmış sekizde yeniden şartlı tahliye edildi ve bir daha asla geri dönmeyeceğine yemin etti. Serbest bırakıldıktan sonra Gaskins, Güney Carolina'nın Sumter kasabasına taşındı ve bir çatı kaplama şirketi ile çalışmaya başladı. Gaskins'in hayatı boyunca kendisini suç faaliyetine iten duyguları ağırlaştırılmış ve rahatsız edici duygular olarak tanımladı. Eylül bin dokuz yüz altmış dokuzda bu duygulardan kurtuldu. Gaskins, Kuzey Carolina'da bir kadın otostopçuyu aldı ve cinsel teklifine güldüğünde çok sinirlendi. Bilincini kaybedene kadar kadını dövdü. Sonra ona tecavüz etti, sodomize etti ve işkence yaptı. Boğulması için ağırlıklı vücudunu batırmak için bir bataklığa gitti. Gaskins, tecavüz, işkence ve cinayet sürecini hayatı boyunca yaşadığı rahatsız edici duygulara ilişkin bir vizyon olarak tanımladı. Bu duyguları tatmin etmek hayattaki itici gücü oldu. İşkence becerisinde ustalaştı ve yaralı kurbanlarını günlerce canlı tuttu. Bazen vücutlarının kopmuş kısımlarını serip onlara gösterir veya onları dehşet içinde yerken izlemelerini sağlar ya da yemeğe katılmalarını sağlardı.
Gaskins'in kurbanın cinsiyeti konusundaki tercihi kadın kurbanlara yönelikti. Ancak bin dokuz yüz altmış dokuz ve bin dokuz yüz yetmiş beş yılları arasında müfettişler Caroline otoyollarında hem erkek hem de kadınların ölmüş kalıntılarını keşfettiler. on dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş beşte Walter Neely adında bir suç ortağı polise Gaskins'in yirmi sekiz yaşındaki Dennis Bellamy ve on beş yaşındaki Johnny Knight'ı öldürdüğünü bildiğini itiraf ettiğinde tutuklandı. Neely, polise Gaskins'in son beş yıl içinde kayıp kişiler olarak listelenmiş birkaç kişiyi öldürdüğünü kendisine söylediğini ve ona nereye gömüldüklerini gösterdiğini itiraf etti. dört Aralık bin dokuz yüz yetmiş beşte Neely, polisin Gaskins'in Prospect'teki evinin çevresinin incelenmesine yol açtı ve burada polis kurbanlarından sekizinin cesetlerini buldu. Gaskins yirmi dört Mayıs bin dokuz yüz yetmiş altıda bir cinayet suçlamasıyla yargılandı. yirmi sekiz Mayıs'ta suçlu bulundu ve ölüm cezasına çarptırıldı. Daha sonra Güney Carolina Genel Kurulu'nun bin dokuz yüz yetmiş dörtteki ölüm cezasına ilişkin kararı buna uygun olarak değiştirildiğinde ömür boyu hapse çevrildi. iki Eylül bin dokuz yüz seksen ikide Gaskins, Amerika'nın en kötü adamı unvanını kazandığı başka bir cinayet işledi. Gaskins, Güney Carolina Islah Kurumu'ndaki yüksek güvenlikli blokta hapsedilirken, Güney Carolina'daki mağazalarının beceriksiz bir silahlı soygunu sırasında yaşlı bir çifti öldürmekten cezasını çeken Rudolph Tyner adında bir idam mahkumunu öldürdü. Gaskins, bu cinayeti işlemek için Tyner'ın kurbanlarının oğlu Tony Kimo tarafından tutulmuştu. Gaskins, Tyner'ı öldürmek için patlayıcı kullanmayı seçmeden önce yiyecek ve içeceğine zehir katarak onu öldürmek için başlangıçta birkaç başarısız girişimde bulundu. Bunu başarmak için Gaskins, Tyner'ın hücresine taşınabilir radyoya benzer bir cihaz yerleştirdi ve Tyner'a bunun hücreler arasında iletişim kurmalarına izin vereceğini söyledi. Tyner, Gaskins'in kendisinden habersiz C dört plastik patlayıcı yüklü bir hoparlörü mutabık kalınan bir zamanda kulağına tutma talimatını uyguladığında Gaskins patlayıcıları hücresinden patlattı ve Tyner'ı öldürdü. Daha sonra Tyner'ın duyduğu son şey benim güllüğüm oldu dedi. Gaskins, Tyner'ı öldürmekten yargılandı ve ölüme mahkum edildi. Güney Carolina tarihinde ilk kez beyaz bir adam siyah bir adamı öldürmekten ölüm cezasına çarptırıldı. Gaskins ölüm hücresindeyken o zamanlar Güney Carolina Eyalet Senatörü Sumter'lı James Coutinho, on üç yaşındaki kızı Margaret Coutinho da dahil olmak üzere yüz ila yüz on arasında cinayet işlediğini iddia etti. Bu cinayetler geniş çapta tartışıldı ve Gaskins'in iddialarını destekleyecek hiçbir kanıt bulunamadı. bin dokuz yüz yetmiş sekizde ölüm cezası geri getirildi.
Gaskins, altı Eylül bin dokuz yüz doksan birde elektrikli sandalyede idam edilecekken sabah saat bir onda elektrikli sandalyede bileklerini keserek kendini öldürmeye çalıştı. Ancak bu işe yaramadı. Gaskins, kolları dikişli olarak elektrikli sandalyeye yerleştirildi ve altı Eylül bin dokuz yüz doksan birde elektrik çarpması sonucu idam edildi. Son sözleri ise, avukatlarımın benim yerime konuşmasına izin vereceğim, ben gitmeye hazırım olmuştu. Kesin olarak bildiğimiz bir şey var ki Donald Gaskins insan hayatına saygısı olmayan acımasız bir seri katil ve psikopattı.